Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim YouTube'daki ilk günüm. Umarım ilk ve son günüm olmaz. Ee, YouTube'a önceden beri meraklıyım. Hani e, içerik üretmek istiyordum. Paylaşımlar yapmak istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Ee, sizi fazla sıkmadan e, paylaşacağım içerikleri, nasıl bir kanal olacağını size aktarayım. Yani e, anlık, yani nasıl söyleyeyim size, gördüğüm, sevdiğim, ilgi alaka duyduğum şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım e, beğenirsiniz ve bana destek verirsiniz. Hmm, Yani biraz acemilik var tabii ilk video olduğu için. Umarım mazur görürsünüz. Dediğim gibi hani e, bir heves ettim YouTube'a içerik üretmek, paylaşım yapmak için. İnşallah başarılı olurum. Ee, sizin destekleriniz sayesinde. Umarım güzel olur. Herkese iyi akşamlar.